Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle 30 abone özel barınaktayız.
Oo.
Köpek barınağındayız. Yay! Burada benim en sevdiklerim var. Bunlar tatlışlar.
Biz bunlara köpek demiyorduk ama ne diyorduk?
Tatlısınız değil mi? Tarçın, yarasa, bunun adı neydi?
Çocuklar diyorduk.
Kara.
Ha. Ama orası benim yerimdi. Yerimi kaptı. Orası benim yerimdi. Yerimi kaptı. Arkadaşlar. Aa! Baba yardım et. <laughs> İtekliyor beni.
Vallahi beni hiçbir şey yapamam.
Volkan Bey, delilleriyle beraber sunuyorum sana.
Efendim? En,
Arkadaş arabaya geçti oturdu. Ben de diyorum bu Enes niye uslu uslu oturuyor?
evet, bir sebebi var.
Ya onu ben yemedim ya.
Yemiş.
Ya şapkamı versene ya.
Bir de bana diyor ki 3 tane yedim diyor.
Arkadaşlar şapkamı da aldığıma göre hadi yola. Ne yapıyorsun sen? Ha, sonunda yerime geçemedim. Aa, o öldürüyor beni. Öldürmeye çalışıyor.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu buna? Tamam, tamam, tamam.
Aa, öldürmeye çalışıyor beni. Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Öyle bir tip yok ama. Hadi yolla. <laughs> Yolcu yolcu konuşalım yok. Arkadaşlar bu az önce beni ısırdı.
Hayır bir şey yok burada ya.
Korkuyorum senden.
Bardak lan bardak.
Ama acıtmıyor yavru olduğu için.
Yavru olduğu için acıtmıyor mu? Yok, o sevdiği için ısırmış yani. Isırmak için ısırmamış. Isırsaydı acıtırdı.
Aa! Bak yine ısırdı. Şapkamı alıyorlar.
Hadi abi çayımızı içelim, bir an önce işimize başlayalım.
Ha, ben de oraya yerim.
Enes sen çay içiyor musun? Enes'e biz niye bir şey almadık?
Aldık ya abi, yemiş ya, gömmüş ya orada.
Yok meyve suyu falan.
Arkadaşlar bu arada bu 30 aboneye özel bir video.
Elif açık mı koyu mu içiyorsun?
Değil mi? Değil mi? Arkadaşlar bir şey söyledim. Ne söylemek istersin? Abone olun diyor. Like atsınlar mı?
Burası arazi usulü.
Evet, kafa sallıyor. Sen ne yapıyorsun? Aa!
Geliyor.
Arkadaşlar. Çok güzel ama ısıtacak.
Volkan.
Isır. Hazırım, ısır. Al ısır. Al.
Bunlar yanmasın.
Al ısır. Hadi. Hadi ısırmaya. Hadi. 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 Hadi ısıramıyorsun. Korkuyorsun değil mi? Hadi. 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 Bir de benim şeyim tarçın var.
Google'a.
Ne oluyor? Arkadaşlar barınaktayız söylediğim gibi. Sen ne yapıyorsun? Abi ne vallahi izliyorsa ikisi. <laughs> Vay. <laughs> Baksanıza şuna arkadaşlar ya. Benim ateşim bu. Sen ateş misin? Benim ateş. Ateş. Ateşim. Merhaba ateş. Merhaba abi. Merhaba. Efendim babiş kost.
Abi ver bir telefon işim için.
Ha, benim videoyu. Arkadaşlar küçüklerin yanındayız. Bu çok yemiş ya.
O çok mu yemiş?
Evet.
Allah Allah. Sana öyle geliyor ya. O zayıf o.
Hı.
<laughs>
Baksana hepsi korkuyor. Burada da arkadaşlar felçli köpeğimiz var.
Garip. İsmi garip.
Aa! Aa! Ah! Baba.
<laughs>
Arkadaşlar.
Faruk yıkılın, Faruk yıkılın.
Aa! Yalıyor.
Sen Faruk'la değil o anda hayvanların rızkı.
Aa, bakın ya.
Hani bunu demek isterim.
Uy. En sakini bu. En büyüğü de bu.
Zaten benim çevrem insanlarla
En oynamayı seven de bu.
Aman Faruk abi.
niye tanıma yaklaştırıyor? Buraya gelip de kimse sana da
Ba!
buraya gelip de
Elim ısıtıyor. Sen kimin elini ısıtıyorsun?
buraya gelen
Çok tatlı.
Daha önceden tanımadan görüntülerde de gösterildiği gibi, görüntülerde de görüldüğü gibi hayvanın küpe numarası var mı? Küpeli mi? Görüntülerde de görüldüğü gibi beyaz renk.
Baba baksana. Bak bunu video çekmem lazım bak.
<laughs> Hiç sevmedi. <laughs>
Ne bak bakalım.
Bu ağzını alır. <laughs>
Babişko.
Efendim oğlum, ne yapıyorsun?
Baksana be, sertleşmiş su kokuyor.
Su kuyusu mu kazmaya çalışıyorsun?
Evet.
Su mu bulacaksın bize?
Evet.
Gel gel bir çay içelim gel.
Devam et oğlum, devam et.
Emine.
Oğlum uyuyacak bir yer bulamadın mı? Enes, bu nasıl patates? Ne oldu, uyuyacak yer mi bulamadın?
Hı hı. Sen niye hırlıyorsun? Ay aşkım gitme. Ay şimdi.
Enes ne yapıyorsun? Besleme mi yapıyorsun?
Evet doğru.
Aferin sana. Tamam, onun ağzını, o bittiyse onun ağzını yamultalım.
Ay var da.
Varsa dök şuraya o zaman.
Hepsini yavaş yavaş hepsini dağıtıyorum.
Enes ne yapıyorsun?
Köpekle oynuyorum.
Oyna bakayım. Yat bakayım.
Ama çok kötü yalan.
Kova almayacaktım da.
O kova alma.
Şeyi bekleyelim. Ömer'i bekleyelim. Şurada bir şeyler var.
Şöyle oturduğumuz yerde en azından.
Ama arkadaşlar ne atladım be, değil mi? Değil mi lan? Çok tatlı çiçek. Hepsi çok tatlı çiçek. Sizi kıyamam ben. Siz çok tatlı çiçek. Özellikle sen. Çok tatlısın. Gidiyorlar babişko.
Ortalığı karıştırmaya gidiyor. Bak çek. Öncülük yapıyor. Ortalığı karıştırmakta öncülük yapıyor.
Hayda. Hı. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsunuz ya? Ha, ortalığı karıştırmaya gidiyorlar. Hani şöyle ineyim. İnemedim. Boyum yetişmedi. O zaman şöyle insem. Tamam.
Babamlar da burada çalışıyorlar.
Acayip sevdim.
Babacıkım burada çalışıyor.
Bu sene yağmur olmadı da önceki sene de.
Ay sen ne yapıyorsun orada? Çip çiç. Çip çiç sen orada ne yapıyorsun? Herkes çalışıyor, yatıyor. Sen ne yapıyorsun? Çocuğum. Hey, sen ne yapıyorsun? Yatıyorum. <laughs> Göl suyu götürüyordu. Babamlar çalışıyor. Ben de oturuyorum işte. Neyse arkadaşlar videomdan bu kadar. Bay bay.